Ultrabook dünyasının en ince ve en şık modellerinden biri olan ZenBook 3 UX390 incelemesiyle karşınızdayız. Bakalım bu cihaz bizlere neler sunuyor. Tasarım detaylarına öncelikli olarak incelikten başlamak gerekiyor. ZenBook 3 UX390 modeli sadece 11.9 mm'lik bir kalınlığa sahip. Aslında bu rakama kalınlık demek de yanlış olacaktır. 3 mm yüksekliğe sahip olan menteşe yapısıyla birlikte cihazın özellikle profil görüntüsünü güçlendiren detaylar arasında yer aldığını söyleyebiliriz. Bilgisayarın ağırlığı ise sadece 910 gram. Dairesel olarak fırçalanmış kapak tasarımıyla oldukça şık görünen bilgisayarın 12.5 inç boyutlu ekranı, %82 ekran gövde oranı ve 7.6 mm kalınlığındaki çerçeveleriyle son derece şık görünüyor. Ekranda 0.4 mm kalınlıkta Gorilla Glass 4 korumaya da yer verildiğini belirtelim. Klavye ile ekran arasına baktığımızda ise şık görünümlü bir hoparlör alanı dikkatlerden kaçmıyor. Harman Kardon yapımı 4 hoparlöre yer verilen bilgisayarın ses deneyimi ise en önemli detaylar arasında yer almakta. Tam boy klavye ise bu denli küçük bir bilgisayarda oldukça iyi görünüyor. Sadece boşluk tuşunun baskı profili biraz zayıf kalmış. Onun dışında kalan tuşların hissiyatının gayet iyi olduğunu belirtmek lazım. Bilgisayarda yer alan touchpad son dönemlerde deneyimlediğim en başarılı Windows touchpad'lerinden bir tanesi. Touchpad'in kaygan yüzeyi rahat ve hızlı bir kullanım sunuyor. Touchpad'in hemen sağ üst köşesinde yer alan parmak izi okuyucu da başarılı bir performans sergiliyor. Giriş çıkış portları ise bu bilgisayarın maalesef en zayıf noktası. Bilgisayarda sadece bir adet USB Type-C portu ve kulaklık girişi yer alıyor. Bilgisayar Type-C üzerinden şarj olduğu için eş zamanlı olarak depolama cihazları kullanılamaması da çok büyük bir handikap. Bilgisayar yapısı itibariyle fansız gibi görünüyor ancak ZenBook 3 modelinde son derece ince bir fan ile soğutma sistemi de sağlanabilmiş. Intel Core i7 7500U işlemcisine sahip olan bilgisayarda 8 GB LPDDR3 tipi bellek yer alıyor. 2133 MHz'de çalışan bu bellek anakarta entegre olduğu için kapasite arttırmak mümkün değil. Bilgisayarın grafik işlemlerini ise Intel HD 620 GPU'su üstleniyor. Bu GPU temel seviyede oyun ve ufak tefek Photoshop işleri için yeterli performans sunabilmekte. Cihazda M.2 formuna sahip olan 512 GB kapasiteli SSD birimi kullanılmış. Hem kapasite hem de hız noktaları düşünüldüğünde bilgisayarın bu konuda ciddi avantajlı olmasını sağlayan önemli bir detay olduğunu söylemek mümkün. 12.5 inç boyutlu, %82'lik ekran gövde oranına sahip ve küçücük bir kasada büyük bir ekran deneyimi sunan bilgisayar, Full HD ekran çözünürlüğü ve 178 derece görüş açısıyla üst seviye bir kullanıcı deneyimi sunmakta. Bilgisayarda yer alan 6 hücreli ve 40 Watt-saat kapasiteli batarya ise 9 saate kadar kullanım ömrü sunarken hızlı şarj desteğiyle birlikte sadece 50 dakikada %60 seviyesine kadar şarj olabiliyor. Asus ZenBook 3 UX390UA modeli sahip olduğu donanımla birlikte sınıfı için oldukça iyi bir deneyim sunuyor.
Yüksek kontrast oranına sahip ekranı ve yazma deneyimi oldukça iyi olan klavyesiyle tam bir iş bilgisayarı olarak nitelendirilebilir. Uzun pil ömrü, taşınabilir yapısı ise bu modelin önemli noktalarından biri. Gündelik işlerin yanı sıra ufak tefek oyunlar ve Photoshop gibi yazılımlar da kullanılabilir. Ancak bu noktada tek bir USB Type-C portu büyük bir handikap olarak karşımıza çıkıyor. USB Type-C üzerinden şarj sırasında diğer bileşenleri kullanamamak biraz can sıkıcı olabilir. Bu noktada ise port genişletici aksesuarlara ihtiyaç duyabilirsiniz. Bilgisayarda yer alan touchpad'in hassasiyeti ise oldukça iyi. Bu da harici bir fare gerekliliğini biraz da olsa azaltmakta. Ses deneyimi yine bilgisayarın başarılı olduğu noktalardan bir tanesi. Harman Kardon yapımı dörtlü hoparlör serisi beklentilerin üzerinde bir ses seviyesi sunuyor. Tabi bas seslerin çok zayıf olduğu detayını da atlamamak lazım. Teknik detaylarda da bahsettiğimiz parmak izi okuyucu ise tek bir dokunuşla bilgisayarın kilidini açabiliyor. Bu da hızlı erişim için güzel bir detay olarak notlarımız arasına düşmekte. Son olarak şık tasarımı ve tam anlamıyla amacı doğrultusunda kullanıldığı zaman yüksek bir kullanıcı deneyimi sunan bilgisayarın fiyatı ve giriş çıkış portu konusundaki büyük eksikliği nedeniyle alırken tekrar düşünülmesi gerektiğini belirtmekte fayda var. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.